Arkadaşlar bugün sizinle Hazar Gölü Vlog 1'deyiz. Bugün yanımda karşınızdaki üçlü var. Hemen tanıtayım. Bu kuzenim Muhammed Sait Tosun. Bu da küçük kuzenim Mehmet Emin Tosun. Bu da Taha, zaten siz biliyorsunuz. Arkadaşlar Hazar Gölü... Aa, bir dakika. Arkadaşlar başka bir Hazar Gölü vlog bir videosuna gidip kuzenim Muhammed'in kanalına da abone olabilirsiniz. O da yeni kurdu. Arkadaşlar bir de bir duyurum var. Hani benim bir kuzenim vardı ya, video çekmiştim, Sefa ismi. Sefa Gülayıncı. İşte biz kanalı beraber yönetmeye karar verdik. Nasıl olacak bu? Mesela ben ona kanalımızın şifresini falan vereceğim. O da video çekip atacak, ben de video çekip atacağım. Yani böyle bir şey olacak. Eğer bunun hakkında bir şey düşünüyorsanız onu bize söyleyin yani. Mesela hangi oyunu çekelim falan filan söyleyebilirsiniz. Sefa'nın laptopu var. Belki oradan video da çekebilir. Ben tablet telefondan çekiyorum zaten çoğu oyunu. O da belki laptopundan çeker biraz. İyi olur. O zaman vlogumuza başlayalım. Hadi hemen gezmeye gidelim. Bu arada kendimi göstermedim. Ta çek beni. Arkadaşlar burası bizim Hazar Gölümüz, Hazar Gölü'nün karşısındaki evimiz. Şu çatısı gözüken yer aslanın yeri. Şurası da raylar, tren rayları falan. Şurada da arabalarımız var.
Bu da bizim ağacımız.
Bahçemizde ağaçlarımız falan var. Yani biz burada tüm kuzenler beşli beşli oturuyoruz şu ağaçta. Şuraya daha bir şey ekilmedi. Ekilecek. Yani ağaçlarımız var. Vişne ağacı var, elma ağacı var, kayısı ağacı var, şeftali ağacı var, armut ağacı var.
İncir.
Dut ağacı var.
İncir ağacı var.
Dut ağacı daha küçüktür. Böğürtlenimiz var. Benim böğürtlen ağacım. Böğürtlenler yeni yeni üstünde oluşuyor.
Koparma. Acıdır, koparma.
Pişt. Çocuk. Çocuk. Çocuk.
Koparma.
Şşt, çocuk. Senin ismin ne?
Memami.
<laughs> Hadi gel Meme Emir.
Memami.
Arkadaşlar burası da bizim oturduğumuz yer.
Kapı falan burada. Buradan giriş yapılıyor. Geceleri burada oturup çay içiliyor.
3 katlı bir villa.
Müstakil ev. Burada zaten ateşimizi falan yaktığımız yer var. Burada da fırınımız var.
Fırın.
Burada da Meme Emir'imiz var.
Meme Emir gene silahını aldı. Bizi suluyor her zaman silahıyla.
Arkadaşlar bir dakika devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası bizim odunluk yerimiz falan. Burada tabi balık da tutuyoruz. İşte oltamız. Kancası falan var. İşte balık çantamız var. İçinde bir sürü balık var. Çoğu oltamız da burada da var. Burada kazmalar falan var. Şu an Emir'e kızıyorlar zaten. Şurada da elma ağacımız var. Şurada biber ve fasulyelerimiz var. Ekili. Şurada da suyumuz var. O zaman dışarıyı tanıtmaya geçebiliriz artık. Arkadaşlar incir ağacımız burada ve kayısı ağacımız burada. Çileklerimiz de burada.
Ben de burada bir tane fasulye.
İşte dağlık bir yer burası. Biz her zaman dağa tırmanıyoruz. Arabanın plakasını göstermeyeyim. Şöyle bir de arabamız var.
Mememiz de şu.
İşte Hazar Gölü. Böyle yani. Şurada da buranın içinde ne var biz de tam olarak bilmiyoruz. Yan komşunun olmalı. Şu ileride de evler var. Arı kovanı falan var. Yukarıda dağlar var. Villalar falan var. Şöyle aşağı taraflarda gösterdiğim taraflarda tatlıcı falan var. Tatlıcı var, kafe, büfe falan hepsi var.
PlayStation.
PlayStation falan var, internet falan.
Biz gidiyorduk hep PlayStation.
Biz gidiyorduk doğru. O zaman arkadaşlar her yeri gösterdik mi?
Daha belki bugün de gidebiliriz.
Her yeri gösterdik herhalde.
Daha vurma.
Bir evin içi gelmedi. Evin içini de ikinci vlogta göstereceğim. O yüzden şimdi bu vlogu bitirelim. Emir bana bak, bana bak. Emir.
Emir gül.
Şşt, Emir. Söyle abone olun.
Ama doydu.
Söyle like atın.
Emir.
Emir söyle like atın. <laughs> Arkadaşlar sese gelin.
Boykot.
Neyse arkadaşlar siz anladınız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben kaydı göstermedim.
Bu arada kuzenim Muhammed'in kanalına da gidip Video Adası kanalı yazarsanız bulamazsınız. O yüzden Hazar Gölü Vlog 1 videosuna gidip kuzenimin videosunu da bulabilirsiniz. Video Adası kanalın ismi. Onun videosuna like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen.
Zaten kedi resmi var. Hemen
Evet, kedi resmi de var.
O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Değil mi Meme Emir? Videoyu burada bitirelim. Tamam. Hadi şimdi videoyu kapatıyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.